<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl logo yapılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Ses geliyorsa eğer özür dilerim. Burada arkadaşlar Apple E-Sports logo mu öyle bir şey var. Play Store'da böyle logo e-sport logo var. Ben daha yeni logolar da var da. Neyse, ben sevmem onları. Bunu açacağız. Ben bir tane logo yaptım. Bundan logo yapacağız arkadaşlar. Yani benimki gibi fotoğraf yapacağız ama daha iyisi. Ben bunları yapmıştım önceden. Durun sileyim. İlk başta arkadaşlar logos var. Logos. Şimdi bunlardan bir tane seçeceğiz. Kral abi. Bunu seçelim abi. Bu var mesela. Diyelim ki bunu seçtik. İsim koyacağız. İsim nasıl koyacağız abi? Ya da arka planını değiştireceğiz. Setting'e gireceğiz. Color mavi değil de mor. Olmadı lan öyle. Logos. Gos AD. Bundan. Sil abi. Bu full gitti. Artık bunu yapamayacağız galiba. Abi neden gitti lan bu? Setting colors beyaz. Neyse bu kalpten gitti. Başka bir şey seçeceğiz o zaman biz de. Bunu seçtik. Buna şimdi isim vereceğiz. Burada text yazıyor T harfiyle. Mesela böyle bir şey yazdım. Arkadaşlar sizin için yaptım bunu da. Sileyim ya, bu kız gibi oldu. Buldum. Mesela arkadaşımın adı neydi? Durun. C T V Azerbaycan ADD. Lan neyse işte bunu buraya koyduk. Şimdi burada seçeneklerimiz var. Böyle yapabiliyoruz. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Arka planı da tasarlayabiliriz CS'den. Mavi olur, mor olur. Ben kırmızı yapacağım. Buradan ayarlayacağız. Her neyse, bunun yanına iskelet kafası mı öyle bir şeyler koymak istiyorsanız buradan gideceksiniz arkadaşlar. Mesela buraya şahin koyalım. Bunu böyle küçülteceğiniz, koyacaksınız. Bunu da böyle küçülteceğiniz, koyacaksınız. Şahinler kısaca etrafı saracak. Şu anda.
Böyle böyle havalı olmaz büyük ihtimal. Ben öylesine yapıyorum da. Havalı gözükmedi <laughs> şimdi hiç. Bayağı koyayım çünkü. Her neyse, bunu böyle yaptık zaman burada save yazıyor. Save'e basacaksınız. PNG diyeceksiniz. Kaydoldu. İşte bu kadar. Bu şimdi duvar kağıtlarından aratırım ben. Bu attığım gibi. Hadi lan. Basmamışım. Heh, bakın bu çok güzel olmadı. Evet, olmadı. Böyle duvar kağıdını ayarlayalım. Her ikisi de. Oldu. Şimdi bir bakalım. Ha, girmiş. Bu ya ekranı mavileşti. Pardon, beyazlaştı ya. Maviye geri dön abi. Hayır hayır hayır, bu değil, bu değil, bu değil. Onda ismini yazmıyor arkadaşlar. Buradan Pro Gamer PG'ye geri dönelim. Bunu buradan ayarlayayım. Ben şöyle. Tamam oldu. Her ikisi de. Tamam. Lan yine beyaz. Ha, siyahlaştı, iyi. Ben siyah daha çok severim. Ben siyahı severim. Her neyse, hepinizi çok seviyorum. Videoya bol bol like atıp abone olursanız, bir de bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.